Arkadaşlar merhaba. Bugün Gold Koridor'unda side lane'de Chou oynayacağım tekrardan. Karşımızda ne var bakalım bir. Yu Zhong mu, Guinevere mi? Bence Yu Zhong var. Guinevere'nin dört olması daha önemli X P koridorunda. Yu Zhong'un da farm atması gerekiyor. Oyun taşıma potansiyeli çok yüksek olan bir şampiyon. Guinevere bu arada kitapla başlamış. Kafamıza vuracak. Biz ayakkabıyla başladık. Ayakkabıyla başlamasak vururduk. Onun da infazeti var. Bizim de infazetimiz var. W'mizi kullanarak keseceğiz o şampiyonu. Oraya bir Q'sunu atsın. Buraya da atabilir Q'sunu. Bekleyelim genişle. E şöyle vuralım kafasına. Level değil, kaçma skill yok. Gereksiz trade'e zorluyor. Görmem gerekiyor. Şimdi iki level olmadığı için direkt kule altı zorlayabilirim arkadaşlar. Yat aşağı. First Blood. iki level olsaydı kaçma skill açılacaktı. O yüzden kesemeyecektim. Şimdi güzel oldu. Kill aldık, bir de kuleye vurursak çok güzel olacak. Ancak Baxi diyor ki seni rahat bırakmam. Tamam. Rahat bırakma abi. Hemen biz çıkalım. First Blood'ımızı aldık. Yolumuza bakalım. Bir tur base diyelim. Lan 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 lan. Çay alacağım diye base atamadım. Kötü oldu. Lane'imi almayın hiçbir şekilde. Lane'imi almayın. Lane'imi alma. Tanem alma, lane'imi alma. Kankam geri çekilmen gerekiyor. Sen düşürüyorsun beni. Ha. Kötü oldu bu. Aldım üstünün hepsini geri verdim arkadaşlar. Yazamıyorum da adamlar yabancılar, Türkler. Yatarsın, dikkat et. Tamam. dört level olacağım. Fazetim dönecek. Bir tur daha oynayabilirim bu adama. Elim W'de. Yattı aşağıya. Güzel vurduk. Buraya oynayacak aynen. Alsın. Karışmıyorum. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Bu adamın bir tur daha kule altına atmaya çalışacağım. Şöyle görüş vermeden şuraya kaysam çok tatlı olur. W'sunu kullanmadan kule altına atarsam büyük ihtimal otoban olur. Şimdi geliyor mu? Bence geliyor. Hadi oğlum.
Yat aşağı. Direkt yat aşağı. Kafasında Q çevirdik. Q iki tur çevirdik. Kazandık burayı. Buraya yine gelecekler. Normalde ben Chou ile orman almıyorum. Ancak şu an map'te sıfır görüş olduğu için gördüğünüz gibi kuleye vuramayacağım için orman alıp ormandan yine bir gold kazancı elde etmeye çalışıyorum. İki tane kill var takımda, ikisini de biz kazandırmışız. Ha, bunlar buraya çadır kuruyorlar. Niye? Çünkü Çağlayan dövüyor. Tamam. Oyundan düşerler arkadaşlar. Açık ara oyundan düşerler yani. Biz agresif yapmaya devam ediyoruz. Bu sefer buraya geçtik. Şimdi az önce buradaydık. Bizi burada bekliyor. O yüzden şimdi buraya geçtik. Bir de şansımızı burada deneyelim. Bakalım ne yapabileceğiz. Duvara bir yapış. Kanka, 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 kanka. Olmadı. Keşke infaz ettim dönseydi. Çimene girdi, görüş alamadım. Yukarıdakiler, ben bu kuleye vuracağım. Bu sefer vuracağım. Bu sefer vuracağım. Adam Turtle'da bu arada. Şimdi büyü direnci ayakkabısını alalım. Gelir oynar diye şöyle elim W'de bekletiyorum hala. Onun W'sunu doşlamak için. Takım kaybediyor. Ne oldu kanka? S S mi atıyorsunuz? Ha. Buraya geliyorlar. Yok kanka, gelmiyorlar. Swap. Tamam, swap atalım. Alacak ha. Son vuruş bekliyor. Bir kere olur. Bu adamın neyi var? Flem çatı var. Hemen şuradan bir kuleye vuralım. Bakın arkadaşlar, kazanca bakın. Botta fight yapmak yerine, bu arada Ogunvere öldü. Bot, botta fight yapmak yerine, kuleye savunmak yerine gittik. Mid'e vurduk. Mid'de iki yüz gold çıkarttık. Ha, bunun sahtesiymiş. Bu arada yeni şampiyon buraya gelecek, Benedetta. Aynen gördüğünüz gibi. Tahmin edilebiliyor ya. O kadar zor şeyler değil. Oğlum ne vurdu belli değil ha. Arkası var mı bilmiyorum. E şöyle bir yat aşağı. Ondan sonra bunu oynayalım. Güzel iki kill'den birini aldık. İki kişiden birini kestik. Bir de kuleyi de savunduk üstüne. Burada adam. Toplan. Gel. Tekrardan şuraya kayıyoruz arkadaşlar. W'si yok. Şurada büyük ihtimal. Aynen. Buradaymış. Şimdi nereden çıkacak acaba? Yersem skill'ini ölürüm.
Ancak yemedik. Güzel. Bunun arabası bize çarpmasın. Minyona çarptı. Çok güzel oynadık. Çok güzel oynadık. Hemen çıkıyorum. Tekrardan çayımı yudumluyorum. Bir daha lane değişecekler. Öyle düşünüyorum. Yuzong'u benim karşıma yollamaya çalışıyorlar. Ancak ben Yuzong'u da keserim arkadaşlar. Üstüme çay döktüm. Üstüme çay döktüm. Kötü oldu. dört kill var takımda. dördü de bende. Bu durum çok kötü. Oyun taşımamız gerekiyor. Bir daha gelecek mi acaba? Kesip kuleye alsam gayet worth olur bu arada arkadaşlar. Görüş vermeden yapmaya çalışıyorum. Aha, Guinevere oraya denedi. bir Q. Q. Yaklaş. Bam. Yat duvara. Hepsini aldık. İnfaz etimiz gitti ancak. Deneyecek o bu arada bir daha buraya ama ultisi yok. Belki ondan dolayı denemeyebilir. Şöyle elim yine şöyle bekleyecek. Kuleyi aldık. Böyle bekleyelim. Böyle yapsak. Bir de buraya alalım. Turtle'ı vermeyin bu sefer. Turtle'ı bu sefer vermeyin. Böyle yapsak acaba Benedetta buraya gelir mi? Yatır oğlum onu. Biri zili çalıyor. Çok fena ısrar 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 zili çalıyor. Duydu sesimi ya. Bir daha zil çalarsa kapıya bakmak durumundayım. Arkadaşlar kapıya bakmaya gidiyorum ben. Base atıyorum. Hemen geliyorum. Geldim, hemen geldim. Hemen geldim. Biraz beklettim. Israr ısrar ısrar kapıya çalıyorlardı. Abim bugün K P S S'ye girdi. O yüzden bir şeyini unutmuş galiba. Şu lane'i bir daha bir tur daha iteyim. Farm olarak ne durumdayız bakalım. Guinevere oyundan çok düşürdük ancak takım ısrarla yırtılmaya devam ediyor. Elimiz W'de bekletelim, tekrardan Guinevere'e tutulmayalım. Ben o adamı oynarım bu arada. O adam büyük ihtimal kaçtığımı zannedecek.
Şimdi bunu böyle aldık. Güzel. Bana gelme, geri çekil atıyor. Şimdi hop hop hop. Yakalandık ha bu arada. Şu canı alalım. Oğlum. Benedetta geliyor. Yetişir mi? Of, üstümde şu an çok büyük baskı var. <laughs> Kapı o kadar çok çaldı ki gerildim bayağı. Farm olarak ne durumdayız? altı bin beş yüze ona buna şu. Hayabusa da bayağı zorlanıyor. Kesecekler mi onu? Ne kesmesi, ölecekler bir de üstüne. Yaşı var bu elemanın. Savunmak istiyor. Farkındayım. Ses bir iki üç. Tamam. Ses düzeldi. Kanka şu ya tamam. Base diyorum. Dediğim gibi arkadaşlar gerildim. O yüzden oyun oyun fokusum da gitti şu anda. Aldım bütün üstünlüğü vereceğim. Kill vermeden üstünlüğümü veriyorum. Bayağı gerildim. Neyse, kapıya baktık. Şimdi hiçbir şey yok. Derin bir nefes alalım. Tekrardan devam edelim. Oyunu tekrardan devam edelim. Oyunu tekrardan fokuslanalım. Buranın görüşünü alalım. Kanka. Aksiye burada. En azından şunu çıkartalım. Güzel. Donk geliyor. Hayabusa'nın o fight'tan çıkması gerekiyor. Ultim dönecek mi? Ultim dönmeyecek. Hemen ultim dönmeyeceği için arkadaşlar fight'e gitmiyorum. Bakın. Direkt kule. Direkt kule itiyoruz. Ultimiz yok. Direkt oraya bir kazanç elde edemeyiz. Adamlar mecburen bana dönmek zorunda. O adamlar bana döndüğünde ben de tapa döneceğim. Base attırmamaya çalışıyor. Farkındayım. Ee, şu adamın bir de redini alsak ne kadar güzel olur. Kanka Guinevere geliyor. Bir tane daha son vuruş. Ee, arkadaşlar gitmiyoruz oraya. Oraya gitmiyoruz. Burada pusuyoruz. Bakıyorum biri gelecek mi? Guinevere orada. Gelmeyecekler. Hemen şu lane'i şöyle önden alalım. Adamları arkalayalım.
Sen şöyle bir yat. Sen de şöyle bir yat. İkimizi aldık. Buradan direkt üst kuleye gideceğim. En azından kuleyi açabilirim. Oyunu bitiremesem de kuleyi açarım. Yerimiz çok iyiydi arkadaşlar. Var mı acaba? Deneyeceğim şansımı. Deneyeceğim. Vazgeçmeyelim. Deneyelim. Olursa olur, olmazsa olmaz. Biter herhalde, bitiyor gibi gözüküyor. Of. Çok iyi. Gerçekten çok baskı altındaydım. O kapı en azından on beş kere çaldı. Niye o kadar çok çaldı bilmiyorum. Çok gerildim. Neyse. Yine M V P almışız. Solo lane'den gerçekten adamları teker teker düşürüp hak ettik. Arkaladık fight'ı. Çok tatlı oynadık. sekiz skorumuz var. M V P kap, kapmışız. Takıma çok güzel skorlar kattık gerçekten. Güzel videoydu. Ben çok eğlendim oynarken. Biraz da gerildim. İster istemez. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atıp kanalıma destek olabilirsiniz. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Arkadaşlar merhaba. Bugün X P koridorunda Chou oynayacağım tekrardan. Karşıda ne var bakalım. Yuzong var. Bizim karşımızda ne var? Khalet or Yuzong var. İnfaz aldım. İnfaz şunun gücünü göstereceğim size. Şöyle ayakkabıyı alalım. Tamam. Zırh botu önerelim. First item. Khalet burada mı acaba bilmiyorum. E, Yuzong gelirse döverim. Khalet'i dövemem ancak. Tamam. Yuzong burada. At Q'nu. At Q'nu. Yememek gerekiyordu ancak yedik. Bir Q daha atacak. Hop. Eğilledi. Tamam, güzel. Can aldı, pasifi birikmesin diye hemen bekliyorum. Biraz çok az bir fark açalım. Bakalım ne yapacak bu adam. Oyun sesim kapalı, duyamıyorum. Gel şuraya dene skill. Güzel, kafasına vurduk. İnfaz etimiz var. Agresif yapamaz. Kaçacak. Muhtemelen kaçması gerekiyor. Level oldu. Doşlayalım. Ama doşlayamadık. İnfaz etim olduğunu unuttu galiba bu adam. Yatırdık aşağı. Ancak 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 minyon öldük. Of be. Of be, W'miz dönmedi. Karımız oldu mu? Bakıyorum. Karımız da olmadı. Adamın farmı benden şu an fazla. Minyonları kesip öldü çünkü. Zırh botum bitti. Onun da cooldown botu bitmiş. Ufağı almış. Neyse. Onun bir tane daha minyon öldü. O minyona yetişirsem fark kapanacak. O minyona yetişirsem fark kapanacak. Fark kapandı. Tamam, okey. Saflaştırı yok. Tekrardan bir oyun yapabilirim. dört level olacağım biraz sonra. Şöyle bir doşlayalım şunu. Bir adım daha gelmesin. Tamam, minyonu gördük. O da dört level olacak. Saflaştırı yok ancak.
Minyonları alsam çok tatlı olabilir. dört olur muymuş? Can çalacak. Bu adam beni kule altı dener bu arada. dört olmadan denemesi gerekiyor. Yat aşağı. Yine bir v bir attık. Yine bir v bir attık. <laughs> Harika oynatıyor. Yine bir v bir attık. Güzel. Farm olarak elli gold'luk bir para farkı var. Ben lane'e ondan önce geleceğim. Takım ne yapıyor? Lafı gitti bizimkinin. Ölmeyebilirdik. Can çalması pasifi etkinleştirildi o yüzden. Ama güzel. Takım iki tane skor kazandırdık. Şu an bir v bir atıyoruz. Kafa kafaya. Aslında şu lane'i dondurup minyon ölse kazancımız daha fazla olabilir mi? Safı döndü mü acaba çocuğun? Bekleyeceğim. Şurada bir tür kule altı denemesi yapacağım skillini atarsa. Böyle atsak kule altına safı gider mi? Safı gitti. Okey, tamam. Safı gitti. Güzel. Bir dahaki açılmasında o adam ölecek. Hatta açılmadan ölecek büyük ihtimal. Güzel. Asist alabildik mi? Asist alamadık. O kötü oldu. Asist alabilirdik. Farm olarak şu an güzel ya farmımız. Kuleyi itersek, kuleye de iki tane vurursak orada bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Ancak ben kuleye vurmam gerekiyor şu anda. Kuledeki goldlar çok önemli arkadaşlar. Yani fight'tan kaçın, kulelere vurun. Öyle de eğer fırsatınız varsa yapmanız gerekiyor şu hareketi. Şimdi o adam gelecek. Skill'i deneyecek beni. Kaçıyormuş gibi yapalım. O adam fight'e gidebilir. Fight'te benden güçlü. Tamam. At adım. At adım. Aslında direkt ultiyle hasar çıkartabilirim. Aa, joystick takıldı. Kıpırdamıyor. Gel, ben gördüm şeyi. Baras gel. Yat aşağı. Güzel. İnfazetin gücü adına. Güzel. Lane'imizi kazandık şu anda. Şu kuleyi direkt alacağım. Şu an Yu Zhong oyundan düştü arkadaşlar. Takım da fight'ı kazanırsa, kazandı herhalde. Öyle görüyorum. Güzel. Tamam, çok gayet öne geçtik şu anda. İnfazetimiz var. Lane'i kazanmayı oynuyoruz. Şu çimeni alalım. Görüş vermedik. Gelsin bir tur daha kesmeye çalışalım eğer görüş almadıysa. İnfazetimiz yok yalnız.
Güzel. Yine güzel bir damage yedi. Burayı zorluyorlar. Görmem gerekiyor. Gördüm. Tamam. Umutsuzluğumuz bitti. Hemen şuradan şu adamı bir yılanlayalım. Ultimiz yok ancak ya. Bastı yılana. Açılacak. İyi izleyin. Açılacak. Mecbur alacak o lane'i. Şu an şu çimende. Şuradan buraya doğru yürüyecek. Fight kaybetmeyin çocuklar. Bizimkiler yattı aşağı. Çok baseden mi gelecek acaba? Cık, gitsem de bir şey yapamam ki. Flash, flash'ım yok. Rival Smite oynuyor. Burada tamam gördüm. Lane'e yaklaş. Kule altına atmayı deneyelim. Güzel. Şöyle doşlayalım. Güzel oldu. Şöyle şundan bir kaçalım. Gayet güzel oynadım. Burayı da güzel oynadık. Ancak Fly'ın tam Baras geldi. Böyle vurdum kafasına. Bir tur daha. Bir tane daha. Güzel. Fight'ı kazandırdık. Şu an fight'ı kazandırdık. Bir tur daha yüz on go oynayalım mı arkadaşlar? Deneyelim şansımızı. Bir daha gelecek. Change abi geldi. Çıkalım. Çekil. Çekil. Gerek yok fight yapmaya. Çekil, turtle alalım. Ben savaş bitmiyordu. Geliyor oraya. Fight oradan çıkın. Çıkın oradan. Maskesi var mı bunun? Var, okey. Görüşümü aldı ya çocuk. Ne var? Safı mı var? Kalet infaz, Jab flash. Okey. Kalet, Jab, Flywheel. Oynayacağımız rakipler belli. Buradan bir çıkmaya çalışalım. Güzel oynadık. Flywheel buraya oynayabilir. İki de ikimiz de aldık. Fazeti var. Fazetim yok. Ama cooldown'ı azaldı bayağı. Buradan şu kuleyi de almam gerekiyor. Gelen yoktur umarım. Aranın görüşünü verseler çok tatlı olur. Tamam. Kaplumbağayı Turtle'ı mı verdik? Oğlum adamın smite'ı bile yoktu ya. Fight'ı da kaybettik bir de üstüne.
Güzel. Tamam. Change'i çıkarttık. Tağımızı ultiledik. Böyle kafalama girme. Kuleyi vermeyelim. Şuradaki kuleyi vermeyelim. Şu an takımda taşıma potansiyeli bir tek bizde var. Ancak bizim de infazetimiz var. İnfazet çok güçlü. Ancak lane'de takımın düşmemesi gerekiyor. Bu kadar düştüklerinde ne yapacak? Yani nasıl yetişeceğim adamlara bilmiyorum. yüzde altın var bir de. Team Fight rune'um. Tamam, Fly burada gördüm. Bu arada keserim. Atamadı. Bak alet. Şuraya toplanın. Adım atarsa yollayacağım kulenin altına. Kulenin altına diyorum, bizim çocuklara yollayacağım. Bot kule alma ihtimalimiz var mı? Toplan. Kanka ona değil, bekle. Lafı yok o çocuğun. Oynadı. Arkalamaya çalışacağım. Vermedim. Kötü oldu ya. Ne düştüler? bir, iki, üç, dört, beş toplu geziyorlar. Kesmemem için toplu geziyorlar. Ancak şu çimenin görüşünü alırsam kesme ihtimalim var gibi gibi. Cık. Oyun bitti dostlar. Arkadaşlar. Nasıl keseceğiz şimdi? Mecbur çıkacaklar. üç kişi doğdu. Şu minyon dalgasını alalım. Safı var, safına güveniyor. Çıktım. Orada başladılar. Orada gitmem gerek. Benim olduğum yerden gelmeseydin keşke ya. Zırhı alalım. Flyable gel buraya. Gel fight kovala Fly. Gel. At W'nu. Güzel. Flyable'ı fight'tan çıkarttık. Javut geliyor, gördüm. Base atmayacağım. Sesim.
Güzel çocuklar. Aldım bunu da. Ama ancak Lord geliyor. Dönmemiz gerekiyor. Kanka Lord geliyor. Böyle yatırdım. Change oynayacak. Tamam. Change'in safı gitti. Gördüm. Oğlum biz bu maçı nasıl kazanacağız? Kesin şu Lord'u da ben şu top kuleyi vermeyeyim. İyi durumdayız ancak. Zor biraz işimiz. Zor. Ee, savaşçıdan vahşi güç aynen. Takdirde Fly yat aşağı yapacak bize. Change'in safı yok. Acaba Fly buraya gelir mi? Bu kadar vakit kaybetmek istemiyorum. Direkt hemen şuraları alalım. Yattık aşağı. Gold'da. Gördüm. Bekliyorum. Yapabileceğim herhangi bir şey yok şu anda. Bekliyorum. Aman sesi yok. Tek skill görmeye çalışıyorum sadece. Kanka öyle kafalama fight yapmayın. Çekil. Kanka öyle ölmeyin ya. Kile'ni de ayakta tutmam gerekiyor şimdi. Kanka tamam bizimkinin full. Böyle arkadan gelsem kesme ihtimalim kaç acaba? Böyle bir bekleyelim. Flash atarsa doşlayalım. Aldık mı ya? Oğlum ne vuruyor ya? Perişan oldum. Bekle. bir milyon lux daha bekle. Doşladım şöyle. Flash'ı gitti. Milyon var. Tamam, milyonları aldık. Nerede doğacak? dört saniyesi var. Satıyorlar bu adamlar bu arada. Safı gitti. yüz no saf gördüm. Şimdi görelim bakalım nerede base atacak. Atar mı yukarıya mı gider? Fly'ın red'e gelme ihtimali kaç arkadaşlar? Yok, Fly orada. Bizim Fly'ın red'ini çalma ihtimalimiz kaç? Kanka ya. Bayağı zorlaştı. Yok, umarım dönmez buraya. <clears throat> Şunu alırsam oynayacağım ya. Şunu alırsam yüz on'u da oynarım bu arada. Lafı yok. Fight yapmayın. Box'e yattıysa zor. Hmm.
Yattıysa zor. Şu slow'dan çıkayım. Tam bir şöyle çıkabilir miyim acaba? Ha, yatırdılar. Ben de yattım ya. Kötü düştüler orada. Tap, tapı itiyordum. Düşmemeleri gerekiyordu. Düştüler ancak. Yedik kafamızı harika oyun arkadaşlar. Başaramadık. Vallahi başaramadık. Bilmiyorum ya. Ben gayet iyi oynadım. Takım çok garip bir şekilde kaç tur sattı yani. dokuz nokta sıfır nokta bir Kufra. Neyse, ellerine sağlık. Canları sağ olsun. Ben bu maçı atarım. Gayet güzel oynadım. Yapılması gerekeni de yaptım. Karşımdaki adamı bronz aldırttım. Daha ne yapayım? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepinize bay bay arkadaşlar.